Merhaba arkadaşlar, bugün de S yirmi modelimizi göstereceğiz sizlere. Makinamız saatte on beş, turboda ise yirmi karton dolum yapmaktadır. Gördüğünüz gibi aynı şekilde kaşık, pres, S V ve manuel olmak üzere dört tane altta manuel butonumuz var. Start modunda on beş, turbo modunda ise yirmi karton dolum yapıyor. Burada voltaj metremiz var. Voltmetre diye geçer. Ee, güç kaynağı diye belirttik biz buraya. iki yüz yirmi altı. Şu anda elektrik akımı çok normal geliyor. Bu, e, iki yüz aşağısına düşerse bir elektrikçi çağırıp elektriğe baktırmanız gerekiyor. Bu tarz durumlar bazen, e, yaşayabiliyoruz. Hani köyde olsun, bağ, e, bağ evinde olsun, o tarz yerlerde. Buradan şimdi filtremizi açıyoruz. Köşeleri katladık. Cetvelimizi bu şekilde tutuyoruz. Öncelikle uç kısmını içeri bastırıp ardından arka kısmını bastırıp cetvelimizi çekiyoruz. Burada vibrasyon ayarımız var. Sağa doğru çevirip filtrelerin sıralı düşmesini sağlıyoruz. Ve tütünümüzü alalım. Tekel tütünü kullanacağım. Öncelikle tütünümüzü koyuyoruz bu şekilde. Tütünümüzün nem ayarı on altı on yedi arası olması gerekiyor. Aksi takdirde daha aşağı olursa tütünümüz kuru olur ve uçlardan dökülme yapar. Bu şekilde tütünümüzü koyduk ve bazı tütünlerimiz için toz olduğu için, fazla olduğu için bunu bu şekilde ayırıyoruz. Ben sizlere göstermek için yapıyorum bunu. Bizim tütünümüzde o kadar toz yok. Tozu gördüğünüz gibi biraz yakınlaşalım. Tozu bu köşeye ayırdım. Saçak kısmını da bu köşeye ayırdım. Tozdan az bir şey alıp şu şekilde göstereyim. Dip kısmına gönderiyoruz. Bu da ne yapıyor? Filtrenin Şöyle göstereyim. Filtre bu şekilde girdiği için içine toz bu tarafta kaldığı için dip kısma gidiyor ve uçtan da dökme yapmıyor. Şimdi tütünümüzü göndermeden önce pres butonuna basıyorum. Bıçağımız öne geliyor ve tütünümüzü gönderiyoruz. Presimizi tekrardan geri kapatıp bir defa e, tesviye basıyoruz. Ardından manuele basıp filtremizi kontrol ediyoruz. Gördüğünüz gibi. Tekrar bir daha basıyorum. Buyurun. Dibine kadar gayet dolu. Start modu, start moduyla başlıyoruz. Saatte on beş karton dolum yapıyor. Turbo modunu almak için de stop moduna çıkıyoruz. Makinamız duruyor. Ardından turbo modunu alıp saatte yirmi kartonluk doluma geçebiliyoruz.
En sonuncu filtre geçtiği zaman makinamızı stop'a alıyoruz. Sonuncuyu atıyor. Ve şu an hepsini sarılmış vaziyette göstereyim. Nasıl sardığını sizlere. Gördüğünüz gibi hepsi gayet başarılı.